Buna göre Türklerle ilgili olarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Asya Hun Devleti'nin yıkılmasıyla Orta Asya'nın büyük bölümü Çin egemenliğine girdi. Başkasına bağlı kalmak istemeyen Batı Hunları ise 375 yılında Hazar Denizi'nin kuzeyinden hareketle batıya yöneldi. Göç eden Türkler karşılarına çıkan Ostrogotlar, Vizigotlar, Vandallar ve Germen kavimlerinin batıya doğru hareketine neden oldular. Böylece kavimler göçü başladı ve bu göçler sonucunda Avrupa'da yeni milletler oluştu. Peki arkadaşlar, öncülerimize bakalım. Bağımsızlık duygusuyla hareket etmişlerdir. Tabii ki arkadaşlar, çünkü Orta Asya'nın büyük bir bölümü Çin egemenliğine girmiş ve başkasına bağlı kalmak istemedikleri için Batı Hunları göç etmeye başlamışlar. Dolayısıyla birinci öncülümüz doğru olacaktır. Toplumları derinden etkileyen bir olayı başlatmışlardır. Tabii ki arkadaşlar, kavimler göçü biliyorsunuz ki oldukça önemli bir olay ve gördüğünüz gibi pek çok toplumda katılmış. Hatta Avrupa'da yeni milletler ortaya çıkmış. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de doğru olacaktır. Batı'nın etnik yapısının değişmesine ortam hazırlamışlardır. Tabii ki kavimler göçüyle birlikte arkadaşlar Avrupa'da yeni milletler ortaya çıkacak. Bu yüzden de Batı'da etnik yapı değişecektir. Bu sebeplerle cevabımız 1, 2 ve 3 yani E şıkkı olur. Türkiye Selçukları döneminde yaşanan bu gelişmelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Türkiye Selçukları Veziri Süleyman Pervane, Moğol baskısından kurtulmak için Memlük Sultanı Baybars'ı Anadolu'ya davet etmiştir. Daha önce 1260'ta Aynı Calut Savaşı'nda Moğolları yenen komutanlardan olan Baybars, gerek Pervane'nin gerekse diğer Anadolu beylerinin davetine uyarak Anadolu'ya gelmiş ve 15 Nisan 1277'de Elbistan Savaşı'nda Moğolları mağlup etmiştir. Peki arkadaşlar, bakalım şıklarımıza. Türkiye Selçuklarının Anadolu'da siyasi birliği sağladığı. Hayır arkadaşlar, farklı Anadolu beyleri hala Anadolu'da varlığını devam ettiriyormuş. Dolayısıyla siyasi birliği sağlamışlardır diyemeyiz. Moğol baskısının Türkiye Selçuklarını yeni arayışlara sevk ettiğini ifade edebilir miyiz? Edebiliriz değil mi? Çünkü gördüğünüz gibi Moğol baskısından kurtulmak amacıyla Memlük Sultanı Baybars'tan yardım istemişler. Onu Anadolu'ya davet etmişler. Dolayısıyla arkadaşlar Moğol baskısından kurtulmak için yeni arayışlara girmişlerdir diyebiliriz. Moğol istilasının Anadolu'nun stratejik önemini azalttığı. Hayır arkadaşlar, Anadolu her zaman oldukça önemlidir. Dolayısıyla C şıkkı da olmaz. Moğol hakimiyetinin Anadolu'da tamamen sona erdiği. Hayır, sadece Anadolu'ya Baybars'ın geldiği ve Moğolları mağlup ettiği ifade edilmiş. Bundan sonraki süreçte Moğolların tamamen Anadolu'dan çekilip çekilmediğini ifade edemeyiz arkadaşlar. Bu yüzden D şıkkı olmaz. Sultan Baybars'ın Türkiye Selçuklu tahtına geçtiği. Hayır tabii ki arkadaşlar. Sadece Moğollarla mücadele amacıyla davete icabet etmiş diyebiliriz. Bu sebeplerle cevabımız B şıkkı olur.
Osmanlı Devleti'nin Rus tehdidine karşı Kıbrıs'ın yönetimini geçici olarak İngiltere'ye bırakmasının amaçlarından hangilerine yönelik olduğu savunulabilir? Ayastefanos Antlaşması'ndan sonra Osmanlı Devleti ile İngiltere arasında gizli bir anlaşma imzalanmıştır. Bu anlaşmaya göre İngiltere, Rus tehdidi altında olan Osmanlı Devleti'ne yardım edecek, buna karşılık Kıbrıs'ı geçici olarak alacaktı. Arkadaşlar öncülerimize bakalım. Deniz ticaretini genişletme. Osmanlı Devleti'nin sizce böyle bir süreçte böyle bir amacı var mıdır arkadaşlar? Yoktur değil mi? Burada amaç ticaret falan değildir elbette. Kıbrıs'ta kaybetmek istemiyor. Yani toprak bütünlüğü bozulsun istemiyor. Bu sebeple Kıbrıs'ı geçici olarak verecek. Dolayısıyla birinci öncül olmaz. Toprak bütünlüğünü koruma olur mu? Tabii ki arkadaşlar, bu sebeple geçici olarak İngiltere'ye vermeyi tercih ediyor. Azınlık isyanlarına engel olma. Hayır arkadaşlar, Kıbrıs'ı İngiltere'ye verdi diye azınlık isyanlarını tabii ki engelleyemez Osmanlı Devleti. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de olmaz. Kıbrıs'ın yönetiminin geçici olarak İngiltere'ye verilmesinin sebebi toprak bütünlüğünü korumak amacıyladır. Bu sebeplerle cevabımız yalnız 2 yani B şıkkı olur. Bu parçada Türklerle ilgili aşağıdakilerden hangisinin vurgulandığı söylenebilir? Turgut Özakman Şu Çılgın Türkler adlı eserinde Türklerle ilgili şunları söylemiştir. Türk dağlarının bağrından kaynayıp Türk köyleri ve Türk ormanları arasından akarak Türk kıyılarında denize karışan Sakarya'nın ismi 7 günden beri milli coğrafyadan milli tarihe geçti. Sönmüş görünen Türk ruhu 7 günden beri Sakarya kıyılarında bir alev gibi yanıyor. Türkler dirilmiyorlar, yaşadıklarını ispat ediyorlar. Arkadaşlar aslında burada Türklerin bağımsızlık ruhunun ne kadar canlı olduğu vurgulanmış değil mi? Çünkü sönmüş görünen Türk ruhu 7 günden beri Sakarya kıyılarında bir alev gibi yanıyor diyordu ve Türkler dirilmiyorlar, yaşadıklarını ispat ediyorlar diyordu arkadaşlar. Dolayısıyla burada bağımsızlık mücadelesindeki azimlerinin ve kararlılığının ön planda olduğunu ifade edebiliriz Türkler açısından. Dolayısıyla arkadaşlar Türklerle ilgili bağımsızlık ruhunun oldukça güçlü olduğunu vurgulamıştır diyoruz. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olur. Bu kapsamda yapılan inkılaplara aşağıdakilerden hangisi örnek olarak gösterilemez? Mustafa Kemal'e göre ekonomide, sağlıkta, sanatta ve sporda her nerede bir sorun varsa onun temelinde eğitim eksikliği yatmaktadır. Mustafa Kemal daha Kurtuluş Savaşı süreci tamamlanmamış olduğu halde Kütahya-Eskişehir Savaşı'nın zor şartları içinde bile Türk öğretmen temsilcilerini bir araya getirerek 1. Maarif Kongresi'ni toplamıştır. Burada ülkede çağdaş bir eğitim modelinin oluşturulması için kararlar alınmıştır. Savaştan sonra da eğitim sisteminin milli ve laik özellik kazanması için birçok girişimlerde bulunmuştur. Peki şıklarımıza bakalım.
Medreselerin kapatılması tabii ki arkadaşlar eğitimle alakalı bir gelişmedir. Milli ve laik bir özellik kazandırmak amacıyla kapatılmıştır. Dolayısıyla doğru. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması arkadaşlar buralarda da insanlar dini eğitimler alıyorlardı. Dolayısıyla bu da tabii ki eğitimle alakalı bir gelişmedir diyebiliriz. Tekalifi Milliye emirlerinin yayımlanması. Arkadaşlar bu emirler neydi? Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla halktan yardım alınmasıydı aslında. Yiyecek, silah, cephane, ulaşım, haberleşme her alanda insanlar hangi konuda yardım edebiliyorsa Türk ordusuna yardım etmişlerdi arkadaşlar. Dolayısıyla bu durumun eğitimle bir ilgisi yoktu. Bu yüzden C şıkkı gösterilemez diyebiliriz. Tevhid-i Tedrisat Kanunu ile birlikte ise bütün okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanmıştı. Dolayısıyla yine eğitimle alakalı bir gelişmedir. Darülfünun'un kapatılması da yine eğitimle alakalı bir gelişme olacaktır arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız C şıkkı olur.
1 bölü 2 milyon 500 bin ölçekli bir Türkiye haritası 1 bölü 1 milyon 250 bin ölçekle yeniden çizilirse bu haritayla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Haritanın boyutları büyür. Evet görüyoruz, büyüyor bakın. Haritadaki hata oranı artar. Yanlış, hata oranı azalır. Ne kadar çok küçültme yaparsak hata oranımız o kadar artar. İstanbul ile Samsun'un coğrafi koordinatları değişmez. Her halükarda ölçek değişse de koordinatlarda bir değişme olmaz. Doğru. Kayseri ile Ankara arasında 10 santimetre gelen uzaklık 20 santimetre ile gösterilir. Çünkü küçültme azaldı. Bu durumda uzunluğumuzun 2 kat büyümesi lazım. Doğru. Ölçek 2 kat büyümüş. Zaten bakın D seçeneğinde bunu ifade etmiştim. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olur. Buna göre Mehmet'in yaptığı açıklamalardan hangileri doğrudur? Mehmet buzullar konusuyla ilgili performans ödevini sınıfta sunarken buzul vadileri, buzul kütlesinin yamaç boyunca belirli bir yatağa gömülmesi ve yamaç boyunca hareket etmesiyle oluşan çanaklardır bilgisini vermiş. Daha sonra buzul vadilerinin özelliklerini aşağıdaki gibi sıralamıştır. Buzul vadilerin enine profili U harfine benzer. Oluk vadi olarak da anılan bu vadilerin tabanları girintili çıkıntılıdır. En fazla Brezilya, Meksika, Peru gibi ülkelerde görülür. Şimdi bu ifadelerden 1 ve 2 doğru arkadaşlar. Fakat Brezilya, Meksika, Peru. Nerede bunlar? İşte Meksika, Peru, Brezilya. Yani ekvatora yakın, buzullar kutba yakın yerlerde daha çok şekil yapar. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olur.
Bu ülkelerden hangileriyle ilgili ifadeleri söylenebilir? Aşağıdaki haritada bazı ülkeler numaralandırılarak gösterilmiştir. Nüfus artış hızı fazladır, ortalama yaşam süresi kısadır, doğum ve ölüm oranları fazladır. 1 numaralı ülke Pakistan, 2 numaralı ülke Nijerya, 3 Fransa, 4 ABD ve 5 Japonya. Şimdi bu ülkelerden ABD, Fransa ve Japonya gelişmiş. Diğer ikisi gelişmemiş. Bakalım özellikleri. Nüfus artış hızı fazladır. Nüfus artış hızı gelişmemiş ülkelerde ya da gelişmekte olan ülkelerde fazladır. Demek ki Nijerya ve Pakistan alacağız. Diğerlerine bakalım. Ortalama yaşam süresi kısadır. Evet. Doğum ve ölüm oranları fazladır. Evet. Demek ki 1 ve 2 numaralı ülkeyi sormuş. Cevabımız da A seçeneği oldu. İşte gelişmiş ülkeler ve gelişmekte olan ülkelerin nüfus piramitleri ve özellikleri. Özellikle gelişmiş ülkelerin piramidinin tabanı dar, tavanı geniş. Yani doğumlar az, ölümler de az. Geri kalmış ülkelerde taban geniş, tavan dar. Demek ki doğumlar yüksek, ölümler de yüksek diyoruz. Cevabımız 1 ve 2 yani A seçeneği oldu. Buna göre haritadaki numaralanmış alanların hangilerinde ulaşımın kolaylaşması için sözü edilen çalışmalar yapılmıştır? Denizler ulaşımın sağlanmasında önceleri aşılması güç bir engeldi. Bugün ise yeni teknolojiler sayesinde denizlerden dolgu yolu ile elde edilen alanlarda havalimanları, yollar ve benzeri yapılarak ulaşım kolaylaştırılmıştır. Buna göre haritadaki numaralanmış alanların hangilerinde ulaşımın kolaylaşması için sözü edilen çalışmalar yapılmıştır? Yani deniz doldurularak havaalanı yapılacak. Ordu Giresun Havaalanı ile Rize Artvin Havaalanları, onun için cevabımız E seçeneği olacak. Buna göre haritada numaralandırılan alanlardan hangisi bu tür yerlere örnek gösterilebilir? Yeryüzündeki başlıca heyelan alanları eğimli bölgelerdir. Bu nedenle yeryüzündeki dağlık ve engebeli yerler heyelanın en çok meydana geldiği yerlerdir. Yani dağlık, engebeli ve yağışın fazla olduğu yerler. Unutma, dünyanın dağlarını bildiğinde birçok soru yaparsın. Bir numaralı yerde bakın öyle büyük bir dağ yok. 2 numarada yine çok büyük bir dağ yok. 3 numara hakeza yine büyük dağ yok. 5 numaralı yerde yine büyük bir dağ yok. Fakat 4 numaralı yerde dünyanın en yüksek dağları olan Himalaya dağları var. Dağlar hikayesini ben farklı sorularda defalarca anlattım. Mutlaka o hikayeyi dinleyin arkadaşlar. Hikayelerle kalıcı bir öğrenme sağlayabilirsiniz. Mesela sadece Himalaya dağlarının ben hikayesini söyleyeyim size. Temel ve Dursun Himalaya dağlarına geldiklerinde Temel Dursun'a, Dursun kadınlar peynir mayalayı diyor Himalaya dağlarında.
Dursun da Kimmayalayı diyor. Himmayalayı, Kimmayalayı, Himmayalayı, Himalaya dağları oluyor ismi diyoruz. Evet, bu durumda cevabımız D seçeneği olur.
Değerli arkadaşlarım, parçaya göre hangisi felsefe sorusu değildir diye soruluyor. Unutmayalım ki birçok soru sorarız. Fakat felsefe sorularının cevapları mutlak değildir, nesnel değildir. Varlığın özünü ve anlamını aramaya yöneliktir. Mesela yeryüzünde milyonlarca insan açlık sınırının altında yaşarken silah üretimine devam edilmesi iyi midir? Özellikle ahlak felsefesini ilgilendiren bir soru. Demokrasi çağdaş toplumlarda uygulanan bir yönetim tarzı olarak insanlığa arzuladığı mutluluğu verebilmiş midir? Siyaset felsefesine ait eleştirel bir soru. İnsanoğlu geldiği noktada evren hakkında çok şey bildiği halde onu sormaya iten nedir? Arkadaşlar bu da varlık felsefesine aittir. Doğanın taklidi olan resim sanatının ortaya çıkardığı güzellik, doğa güzelliğinden üstün müdür? Bu da sanat felsefesine ait bir sorudur. Aynı ortamda bulunan insanlar neden aynı uyarıcıya farklı tepki vermektedirler? Bu psikolojiye ait bir soru örneğidir. Cevabı da nesneldir. Bu yüzden felsefi bir soru olarak değerlendirilemez. Cevap E olur. Değerli arkadaşlarım, parçada anlatılan durum aşağıdaki felsefi yaklaşımlardan hangisine uygun düşmektedir diye soruluyor. Platon'un idealizmi gerçek varlığın bu dünyanın dışında bir yerde olduğunu söyler. Ona göre iki tane varlık alemi vardır. Bu varlık alemlerinden biri idealar, biri nesnelerdir. Berkeley'in öznel idealizmi ise şudur arkadaşlar. Bir şeyin var olması için onu algılayan bir özneye ihtiyaç duyduğunu söyler. Var olmak algılanmış olmaktır der. Demokritos'un mekanik materyalizmi maddecilik, Sartre'ın varoluşçuluğu özgürlükçülüktür. Burada diyor ki, selamlaşma faslının ardından arkadaşınız size bakarak hiç değişmemişsin derse bunun nezaket icabı olduğunu düşünürsünüz. Çünkü değişmeden kalan bir şey yoktur ifadesini görüyoruz. Heraklitos'un oluşçuluğuna uygun düşer. Çünkü Heraklitos'un oluşçuluğuna göre evrende her şey değişmektedir. Dün dünde kalmıştır, bugün bugündür, yarın farklı bir gün olacaktır. Dolayısıyla parçada da değişim anlatıldığı için cevap A olur. Parçaya göre İbn Sina ve Augustinus'un üzerinde tartıştıkları problem alanı bizlere soruluyor değerli arkadaşlar. Ortaçağ İslam ve Hristiyan filozoflarıdır sırasıyla İbn Sina İslam, Augustinus Hristiyan filozofudur. Burada akıl inanç ilişkisi, bilgi sorunu, Tanrı'nın varlığını kanıtlama sorunu tartışılmıyor. Tümeller sorunu ise gerçek varlığın dış dünyada mı, Tanrı'nın zihninde mi yoksa insanın zihninde mi olduğu sorusuna yönelik bir problemdir. Arkadaşlar binlerce yıldır tartışılan kötülük problemine yanıt veriliyor burada. Mesela Hristiyan filozof Augustinus da dünyadaki olumsuzlukları ve istenmeyen eylemleri insanın irade zayıflığına yüklüyor. Mesela masumların acı çekmesi, hırsızlıklar, cinayetler, işkenceler insanın bizzat kendi eylemleridir deyip Tanrı varsa kötülük yoktur ya da kötülük varsa Tanrı olmamalıdır iddiasına yönelik bir cevap aralıyor. Yani burada binlerce yıldır tartışılan eğer Tanrı evrende olsaydı bir kötülük olmazdı sorusuna dikkat ederseniz insanın iradi seçimleriyle cevap veriyor. Gerek İbn Sina gerek Augustinus. Cevabımız E seçeneği oluyor. Parçadan hangi ifadeye ulaşılabilir? Gazali'nin bilgi görüşünden bahsediliyor arkadaşlar. Mesela ona göre duyu bilgisi kesin bilgiyi bize veremez. Akıl tarafından yanlış olduğu kanıtlanabilir. Akıl da kesin ve güvenilir olmayabilir. Mesela akıl bilgisinin kesin ve güvenilir olmasını sağlayan başka bir şey var mıdır diyor Gazali. Ve bakın bilginin kaynağında sezgiyi görüyor. Şüphe kesin bilgiye ulaşmanın kapısını aralamaktadır. Bunu daha çok savunan Descartes'tir. Bilginin duyuların akılla işlenmesiyle oluştuğunu savunan yaklaşıma kritisizm denir. Temsilcisi Kant. Akıl kesin bilgiye giden yolda şüpheleri ortadan kaldırıyor. Hayır, akıldan da bu anlamda şüphe ediyor. Deneye dayanmayan bilgi kesin olamaz diyen ise empirizmdir, deneyciliktir. Arkadaşlar akıldan daha yüksek otoritenin sezgi olduğunu söylüyor Gazali. Çünkü sezgi kalpte oluşur, hakikat kalbe doğar, kalbin kavrayışı aracısızdır ifadesini görüyoruz. Yani doğru bilgi dolaysız bir içgörüyle elde edilir. İçgörü hissel sezgi anlamına gelir. Aracısız olduğu için dolaysızdır, doğrudandır. Cevabımız bu yüzden B seçeneği olur. Ahlaki davranışta bilgi faktörünü tamamen reddetmeyen Nurettin Topçu, bununla birlikte tecrübe faktörünü de ön plana çıkartmaktadır. Ona göre ızdırabı tatmayan acının ne olduğunu bilmez. Merhamet duygusu sadece bilmekle gelişmez, bu duygu kullanıldıkça gelişir. Akıl tek başına bizi erdemli davranmaya zorlayamaz. Bilgi ahlaki davranışın sebebi değil, bir bakıma sonucudur. İnsan nasıl ki fizik anlamda kendini belirli vücut hareketleri yaparak zinde tutuyorsa, metafizik anlamda zinde kalmak da belirli duygu ve düşüncelerin, dikkat edelim lütfen, sürekli tecrübe edilmesine bağlıdır. Hangisi söylenebilir diyor. Ahlakın kaynağını dinde görmüyor Nurettin Topçu. İrade tektir, o da Allah'ın iradesidir demiyor çünkü bakın insanın eylemlerinden de bahsediliyor. Sorumluluk ödevlerimizle ilgilidir, böyle bir durumdan bahsedilmiyor. Ahlaklılık akılla elde edilen bilgiye dayanmıyor, tecrübe ile elde ediliyor. Altı çizili olan bölümlere bakarsak ahlaklılığın bilgi ve tecrübeye dayandığını söylüyor. Çünkü hem bilgi faktörünü tamamen reddetmiyor hem de deney yani tecrübe faktörünü ön plana alıyor. Yanıtımız A oluyor.
Bu parçada Allah'ın sözü edilen sıfatı aşağıdakilerden hangisidir? Ezeli olmak, başlangıcı olmamak anlamına gelir. Yüce Allah daha önce yok iken sonradan meydana gelmiş değil. Ezeli varlıktır. Bu sıfatın zıttı olan sonradan olmak, Allah için söz konusu olamaz. Ne kadar geriye gidilirse gidilsin, Allah'ın var olmadığı bir an yoktur. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyrulur: O ilktir. Yüce Allah'ın bir başlangıcının olmadığı, bir başlangıcı yok. Bu da kıdem sıfatını temsil eder. Semi sıfatı onun her şeyi işitmesidir. Basar her şeyi görmesi, ilim her şeyi bilmesi, kelam ise konuşması. Allah'ın konuşması ise ilahi kitaplarla olur. Bu şekilde yanıt verebiliriz. Bu ayetlerde sırasıyla aşağıdaki bilgi kaynaklarından hangileri vurgulanmıştır? Rahman olan Allah'ın yaratışında hiçbir uygunsuzluk göremezsin. Gözünü çevir de bir bak, bir bozukluk görebiliyor musun? Andolsun senden önce de peygamberler gönderdik. Onlardan sana kıssalarını anlattığımız kimseler de var. Durumlarını sana bildirmediğimiz kimseler de var. Öncelikle birinci ayete baktığımızda gözünü çevirip bir bak, etrafına gör, yani duyu organlarını kullan. Ardından kıssaların insanlara bildirimi vahiy ile olur. Buna göre sırasıyla duyu ve vahiy şeklinde ifade edilecektir. Deniz şıkkı bu yüzden doğru cevaptır. Akıl olsaydı düşünmenin öneminden bahsedecekti. Bu ayetteki eleştirilen kimselerin tutumu, İslam inanç esaslarının hangi özelliğiyle çelişmektedir? Bilinmeli ki halis dindarlık yalnız Allah için olandır. Allah'tan başka şeyleri kendilerine koruyucu kabul edenler ki sadece bizi Allah'a yakınlaştırsınlar diye onlara tapıyoruz diyorlar. Ayrılığa düştükleri konularda Allah onların arasında hükmünü verecektir. Yalancı ve inkara saplanmış kimseyi Allah kesinlikle doğru yola yöneltmez. Allah ile kul arasında herhangi bir aracıya izin verilmemesi, hiçbir aracıya izin yoktur. Direkt olarak Allah kullarına ulaşabilir. Kul da Allah'a ulaşabilir dua ile.
İnsana Allah'a karşı korku ve ümit arasında bir yaşamı önermesi. Korku ile ümit arasında cennet ve cehennem arasında bir korku olabilir. İnsanın yaratılış özellikleriyle uyumlu olarak yaşamayı emretmesi. Fıtrat bu noktada önemli olacaktır. Bir bütün olup bir kısmına inanıp bir kısmına inanmamayı yasaklaması. İslam'ın inanç esasları 6 şartı vardır ve bütün halde inanılması gerekmektedir. Dogmatik olarak bazı şeylere olduğu gibi iman edilmesinin istenmesi. Bir iman başlığı söz konusu değil. Bu yüzden Edirne şıkkını direkt eleyebiliriz. Buna göre baktığımızda direkt Allah'a ulaşmak dua ile mümkündür. Bir aracıya izin verilmemiştir. Çünkü bizi Allah'a yakınlaştırsınlar diye onlara tapıyoruz. Bir aracı koyuyoruz. Böyle bir durum Adana'daki şık çelişmektedir. Adana bu yüzden doğrudur. Bu parçada aşağıdakilerden hangisine vurgu yapılmaktadır? Allah kendisiyle irtibat kuranları geri çevirmez. Kul ben affedilmem diye düşünmemeli, Rabbine yönelmeli ve onun affından ümidini kesmemelidir. Nitekim Yüce Allah şöyle bildirmektedir. Her kim de işlediği zulmünün arkasından tövbe edip durumunu düzeltirse kuşkusuz Allah onun tövbesini kabul eder. Şüphesiz Allah çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Tövbe ettikten sonra işlenen tüm günahlar affedilmiştir. Affedileceği ihtimali vardır. Allah'ın merhametinden şüphe edilmemelidir. Tövbe insanı Allah'a en çok yakınlaştıran ibadettir. Allah'a yakınlaşmaktan bahsetmiyor. Allah'la irtibat kurmanın en kolay yolu tövbedir. En kolay yolu duadır, tövbe değil. Tövbe imanın bir göstergesi olup imana bağlı ortaya çıkar. Kişi pişmanlığını ifade etmek için tövbeyi kullanır. İmanın bir parçası değildir. Kul rahmet kapısının açık olduğunu bilmeli ve Rabbinin affediciliğine sığınmalıdır. Çünkü Allah Rahmandır. Hiçbir zaman ben affedilmem düşüncesiyle hareket etmemelidir. Bu parçada hangi temel değer ile ilgili bilgi verilmiştir? Kişi hayatta başarıya ulaştıran en önemli erdemlerdendir. Terim olarak bir kişinin gerektiğinde haksızlık ve tehlikeler karşısında korkmaması, cesaretini koruması, haksızlığa boyun eğmemesi, cesaretle üstün değerleri korumaya yönelmesi demektir. Bu önemli özellik sayesinde insan din, vatan, millet ve benzeri değerleri korumak için gereken çabayı gösterir ve gerekirse bu uğurda çekinmeden canını feda eder.
Adalet daima eşitliği savunmaktır. İffet namustur. Hikmet davranışlarda ölçülü ve güzel davranmaktır. Merhamet ise şefkattir. Sorumuzun cevabı olan Ceyhan'a baktığımızda ise şecaat cesur olmaktır. Cesaret gösterebilmektir. Ceyhan şıkkı sorunun doğru cevabıdır.